Ha buraya baktım mı zaten tamam bu ha bura mıydı o ya?
Aa, üç tane kriz var ha burada.
Üç dört tane öyle var ha burada bir arada. Yok yok.
Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Küfür etmek, küfür, et, küfür etmek yok, tamam mı?
Ha bunda ana bulunmuş. Bakayım mı? Tamam. Bunda ana bulunmuş. Götür bir yedirelim.
Bulunmuş da yumurtluyor mu bu siyah boya bulmuş.
Yok daha da yumurtlamaz bunlar, daha var. Şuna şöyle şöyle.
Baba niye yedirdin? Bal var onda, görmüyor musun arkada?
Ya bırak lan. Ya arkadaş ben böyle şey görmedim. Bal var diye yedirmeyelim mi ya?
Ya baba yedirince de yumurtlamadan yedirmek iyi değil yani. Biliyorsun, biliyorsun.
Ha bunlar da ana bulunmamış mı ya?
Yumurtlamış mıydı?
Getir altı getir. Yumurtlamamış ya. Bakmadım ki.
E baksaydın da.
Ya altı şöyle getir. Ya ben yedirmekten bahsediyorum. Sen kalkarsın bana diyorsun.
Baba yumurtlamayan arıyı niye yediriyorsun? Balı da var, daha neyi var?
Dedim orada açlıktan arı öldürdüm ben dört beş tane.
Tamam da baba balı var, balı balı.
Ha bunun balı mı var şimdi?
Tamam bunu yedir, bir şey demiyorum ama yumurtlamayan arının balı varsa niye yediriyorsun daha onu?
O da bölme daha.
E yedirmekten acımıyoruz baba, arının balı vardı, gördüm, gözümden gördüm. Çevir.
Ama o da bölme daha.
Gördüm, anası var.
Dur. Ha bunun var mı?
Var, var evet. Yumurtlamış mı? Bak bakayım.
Yok kızım bunlar yumurtlamaz. Bunlar yeni yeni.
Getir bak, bunu yedirebilirsin, yavrusu da çok.
Yok.
Hatta yemlik varsa yemlikten yedirelim onu.
Götür.
Yemlik yok. Ha.
Tök. Ha buradan tök. Tök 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 tök. Tök tök tök. Tamam. Yok.
Ee, senin Abdullah Bey'in baba aklıma geldi.
He.
Abdullah.
Ne?
<laughs> Neyse boş ver.
Abdullah Bey. Ver.
Çevir kapağını. Artı at.
Ne buna götür bir şey.
Artı at. Dokuzunda bölünmüş. Bu da dokuz sıfır dört, dokuz dört.
Bunlar en son bölünen arılar ya.
Bunlar hep söndü değil mi baba bu sıradakiler?
Yok söndü. Sönenler değil de.
Zararın büyüklüğüne bakar mısın?
Zaten aman ha. Ya zaten sönmese var ya bu şavuşu. Sönmese bu arıdan çıkardı bin beş yüz tane arı. Bu arılar sönmeseydi bundan bin beş yüz tane arı çıkardı.
Oo sapsarı. Gold.
Gördün mü?
Sapsarı gördün mü? Yok görmedim anayı. Arıyı diyorum ben. Çıkar.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım ya?
Ya ben arının kendisine dedim sarı arı olduğunu.
Ya bu nasıl böyle sarıladı Allah'ın izniyle ya?
Gerçek anası çünkü sarı bunun kimse.
Gerçek ana sarıydı da ha bu siyah arılar nereden çıktı?
Ben bilmiyorum o siyah şeyler nereden çıktı.
<laughs> Allah Allah.
Simsiyah arılar hoşuma da gitmiyorlar. Hem de hırçınlar. Çevir.
Anaydı, anaydı, anaydı.
Çevir çevir yok çevir.
Anayı bu anayı.
Hepsi de sarı baba, hangisi ana?
Abi çok kanat çıkıyor. Bunda ana bul bulamadılar, meme takmış gitti.
Nereden anlıyor? Eee sürpriz ha.
Şuna da bakalım nasıl olmuş.
Çevir.
Meme görüyor musun başka?
No.
Yok. Ne demek?
Bak soru sapsarı erkek erkek. Tosun tosun.
Yok değil mi ana?
Yok. <laughs> Anlatsana be. O deniz üstünde çiftleştirmeyi bak bence çok mantıklı bir şey yani. <laughs> Siz beğenmiyorsunuz da siz kimsiniz?
Allah dedim. Allah dedim haşa ulan manyak mısın desin ya.
O adamlar onu öyle kafadan nasıl uydursunlar baba? Demek ki yapıyorlar yani bunu.
Ulan dedim karada yer bulamadı da. Adam denize mi gitti Allah'ın diye.
Adam yüzde yüz garanti olmasını istiyor bu sonucu almak için. E siz baba elin Hollandalı neydi?
<laughs> Danimarka.
<laughs>
Danimarka, Danimarka.
Elin Danimarkalısıyla. Ana orada bir şey çekiyor, ana mı?
Ne?
Arı çekiyor, atacak şey.
Ee,
Cesetleri çıkartıyor. <laughs> Bu kovanda temizlik var evet.
bu da ana mı diyorsun? Neye benziyor diyorsun?
Ne bileyim böyle dışarı çektiğine göre.
Yok adam.
Baba yani adam bunu kafadan uydurmuyor ki sonuçta.
Çok şu kuş.
Ben çok mantıklı buldum. Bak hala düşünüyorum yani.
Bak bu arı kanat çırpıyor uşak. Bunun kesin sana.
Yani adam koskoca bir şey üretiyorsa ana şeyi deniz üstüne götürüp çiftleştirebilir. Çok mantıklı yani.
Çok. E herhalde yani.
Ha Ayşe mi o?
Çok.
Biri geliyor oradan baba.
Biliyor musun?
Bilmiyorum, maskeli biri var orada. Eyüp olmayacağına göre üst taraftan geliyor.
Akşamdır.
Yani uzun da biri olduğu kesin baba. <laughs> Elinde de bir poşet var. Pantolu var. Geliyor. Bakalım.
Geliyor akşam.
Çok, <laughs> yani bence çok mantıklı yani.
Ama ne bileyim.
Tabii çorapları var. Tamam. O. O adamlar onu kafadan söylemiyor ki yani illa ki birileri söyledi onlara onu yani.
Uşağı diye geçen sene var idi diye Bayram abi çay kahve her şey var idi. Ya dedim karımı verdim buna şey. Çay kahve diye.
Sanki ondan çok karısı var da.
O birinin karısı gitti.
Gitti mi?
O hiç yüzü gülmüyor uşağın ya. Yakalandı ya.
Hangisi?
Ama Hasan'ın kardeşinin karısı var ya.
Suriye'ye gitti.
Yani şeyde yakalandı Bursa'da.
Ee,
Ay diyorum ben uşağın yüzü hiç gülmüyor ya.
e şimdi bunların hepsi kadın yok mu yanlarında?
Yok yok hiç.
E, erkekler hepsi.
Ama yok mu kız?
Yok. Ama Ayşe'nin bir tane adam var. O çok iyi. Ya ince olan var ya zayıf. Onlara şey eder.
Yusuf, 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 Yusuf.
Ha Yusuf değil. Yusuf mu?
Yusuf'u diyorum herif sana Yusuf'u kaçıralım. Herkes kaçırıyor, bu uşak kaçırıyor.
Biraz da kaçıralım. Bir tane ha.
Bu ufaklar yok, inceler yok uğraş.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Ayşe.
Merhaba Büşra.
İyi senden?
İyi. Bereketli olsun Bayram abi.
Ya eyvallah sağ olasın.
Sağ ol. Görüyor musun sarı arıları?
Görüyor.
Ne diyor Ayşe ya.
Ne oldu ya?
Ana şişiler ya.
Ben de ana topladım, gidip bana vereceğim.
Bize şey lazım. Sizin Yusuf'u kaçıracakmışız.
Allah sıkıntı yok.
Burada senin var mı? Anan var mı burada?
Bu Yusuf zaten var ya bizim her işimizi çözüyor.
Buradan mı ana topladın?
Yo ben gittim ha, kutudan ana aldım da tutmalara ana vereceğim, artık bitti o iş ya.
Ha, bakar mısın abi buraya?
Bak göz yok.
Bakıyorum ya.
Bundan meme şiştik mi biz?
Kesmedik.
Ana mı anasız mı çıkıyor?
Anası ya çölünü yanaları ondan sonra dediğim gibi çiftleşmekten göremiyor.
Burada senin burada sıkıntı var ya.
Ya burada değil, Halid'in de var. Niye?
Yok abi sadece buraya.
Halid'in de var.
Ben harmana böldüm. Ee, sıradan çiftleşti ya. Bizim orada ağaçlık ya.
Bak şimdi bak.
Ama burada erkek az.
Bak Ayşem bak. Benim ilk böldüğüm anadan yüzde bir zay çıktı, yüzde iki zay çıkmadı.
Tamam bu e, biz
O da erken bak. Yani o zaman şey de bir yoğurdu. Erkek arı fazla.
doğru diyorum, bizim kutuda da belli de bizim kutu sıradan tuttu. Şu an biz böldüğümüz zaman tutmadı.
He.
Biz geç bölüyor ki.
Yani ben diyorum o soğuklardan mı etkilendi yoksa ben anlamadım yani.
Olabilir.
Bir de abi arının düzülmesinden çok yan yana oluyor. Yani şaşırdığı yerini arı derler ya hani.
Yok ondan değil ya. Mevsimden ya. Kafada mevsim güzel ya, güzel çiftleşiyor.
Ha yani yani yani.
O soğuk yaptı ya, doğru diyorsun. Benim orada da aynı da.
Değil. Diyorum da yani eğer erkek arı sorun olsaydı o ilk verdiğim ara öyle olmazdı. O hiç zay vermeden tuttu ya.
Hmm.
Var meme baba. İlk çerçevede meme takmış.
Nerede?
İlk, ilkinde bak bir tane meme takmış güya.
Ha bunda mı?
Ya baştakinde.
Büyük bir şey olmaz.
Sen Elif Hanım gördün mü?
Yo ben burada arı bakıyordum ya.
Biz seni görmedik.
Ha bu telefon açtığın zaman sana arı mı bakaydın burada?
Ha.
Yo ben o da ana topluyorum.
Kutulardan.
Evet.
Ha.
Cebimizde yoğurt nerede şimdi?
Demek ki o geçmezsen öyle. Ben de dün arı böldüm, ana takacağım. Ya meme işi bitti artık. Biraz çok para tutuyor ya, yapacak bir şey yok. Bize arı da lazım.
Tabii.
Bize abi son şey, son meme daha da alacak değil.
Mehmet abi bu arıya ana takacağım abi, yazık olur.
Vallahi.
Tabii canım.
Kaldık. Allah da alacak.
Bitmek üzere bu arı.
Ne toplasın?
Biraz paraya kıyacağım.
Ya dünyanın parası.
Ama ben
Ne kadar? Ne kadar ana?
beş yüz.
beş yüz.
Ne zaman çıktın beş yüz dolar?
beş yüz lira kaç lira abi?
beş yüz mü?
Yok.
Ha?
Ben avlu şey genci bana dört yüz elli dedi.
Ya o dört yüz elli diyenlere güvenme ya.
He güvenme sen de ondan bundan alıyorsun yollarsın yani bu yani.
Yo vallahi hiç kimsenin bir yana almadım ya.
beş yüz.
Ben geçen meme yoktu diye Adil'e öldüm gitti ondan.
Baba sen boş ver ya, meme ver. Meme kaç T L?
Yemek yok lan.
yetmiş lira.
Baba boş ver, meme verelim ya. Sana mı yetiştiriyoruz?
Yemeği hesabında para da vermiyoruz ya.
beş yüz. Vay be.
Ya şu garip.
Çok mu?
Çok tabii.
Bunda,
Masraf, masraflar ne olacak elemanlar?
E tamam, bizim de masrafımız var.
bunda bir ana, bunda bir ana bulunmuş her şey zamanında.
Zamanında bir ana varmış.
Ee,
Bu ana gene var ya.
var mı?
Burada var. Çiftleşmiş.
Boya vuralım ona.
Bunlar en son bulduğum arılar.
beş yüz.
Çiftleşmiş ha.
Zaten baba bence boşuna
Bunlar en son bulduğum arılar. Bak ne yavrular bile çıkmamış.
Hmm.
boşuna şey diyoruz. Biz bence ana öğretelim.
Şunu bir getir.
Benim vaktim yok ki.
Şu kabına bir şey.
Sen iyi gibi olmuyor.
Bak ben, ben bu sene burada olsaydım
Adil abi bu sene ne yaptı biliyor musun?
Ne etti?
gerçekten yapacaktım ona.
Yeter yeter. Ne yapıyorsunuz siz, ne hareketleriniz var ya, bak bak bak.
Ne etti? Ne etti? Daha yağmur etmiyor ya.
Suyu nasıl döküler? Siz nasıl bir tipsiz ya?
<coughs> Yağmurları da...
Kek niye vermiyorsun buna ya?
Ya.
Ben diyorum ona kek ver, vermiyor.
Ya güzel kek ben yapmadım. Müthiş oluyor. Lokum gibi arıyor ki.
Ne kadar? O, o da beş yüz mü?
Ee, kilosu elli lira onu.
<laughs> Ha, o da beş yüzdür.
<laughs> Siz bırak ya. Siz ne kadar anlay olmuşsunuz ya.
<laughs> Ulan açıktan ne diyecek?
Vallahi ya.
Hayır.
Parayı çok seviyorsunuz ya.
Ay.
Ben arıya gerçek bak, arıya ben para hiç düşünmem. Kekin iyisini veririm, şekerin iyisini.
Ya öyle olacak tabii ya.
Bu buna vermez sana bakmaz ki.
E tabii para kazanıyorsun da bundan.
Şimdi sonuç zaten orada yani. Biz ona bakıyoruz ama o bize bakmıyor.
Ya bırak, siz bakmıyorsunuz ki bak sen kekini bile hesap ediyorsun.
Evet.
elli liralık keki.
Aynen aynen.
Yok ben elli lira uygun beş yüz sandım.
Şimdi bu siyah boya yiyen alo
O yüzden.
Ne o?
yani gölme. Hiç şaşırmasın bu senenin arası.
He, niye yaz? Abele ben yazayım. Kalem nerede?
Yazı, yazı karışıyor birbirine. Yazı tahtası gibi oluyor.
Ne yok?
Kapağı mı yapayım?
He?
Şimdi mi?
Kalemim nerede lan? Bu ama özel kalemler nasıl silinsin? Yakarım kalemimi. Bu kalem ben sen biliyor musun? yüz liralık kalem bu. Ne yazıyor?
Ulan bak yüz liralık kalem bu.
Ha yirmi beş.
Ya siyah boya da aynı ya ama kapak değiştirebiliyor ama sorun değil.
iki bin yirmi beş mi yazmış oldun yani?
Tabii.
Ha. Ha.
Bu güzel yazılmaz da. Güzel yazı.
Ya bu bizim yazımıza göre değişir yazıdan yazıya.
Heh. yirmi beş. Ben hep böyle
Yazıdan yazıya.
Biraz şey yirmi dokuz gibi oldu.
ortada yazıyor. Bak yirmi dört burada yazıyor bende.
Ya.
yirmi beş buraya, yirmi altı buraya ile devam edeceğiz.
Ya.
Çok mantıklı ha.
Tabii canım.
Ya şöyle yapsan daha iyi değil mi? Yani siyah boyayı vurdun iki bin yirmi beş mi?
E ben niye bu boya bu kadar para vereyim ya? Dünya.
Ya boya bir şey tutmaz ki.
O ne o bitiyor, hemen bitiyor.
Yok bitmiyor.
Yok bitmiyor ya peteği.
Bu kalem ta geçen sen kalemesi, onu da bil yani.
Biz de biz bu sene de parayı düşünmüyor ama.
Ha bak bak parayı seviyor görüyor musun? <laughs>
Yok güzel marka.
<laughs> Hayır bak biz boya böyle bir kere alıyoruz yılda bir kere.
Bu hayatta silinmez bu kalem.
Köyde bile kullanıyoruz.
Bu hayatta silinmeyen kalem.
Yok ya. Yok demek istedim o bir tip var ya bütün A P T boyalar.
Evet boyalıyor.
He. Ya sen başkasın.
Ama bir de evirmesin seni, seni bunu
Hem de canlı oluyor renkler.
E sen niye öyle yapıyorsun mesela?
kullanman.
Bu sana damgası niye yapmıyor mesela? Bu sana mavi ya. Damgadan yürü.
Ama belli oluyor işte bize bu sene.
Ama bu, bunu açıkta görebilirim da siyah. Tamam.
Siyah.
Ama bunu yanlış vuruyor. Bunu kapatması lazım bunu.
Ha aynen.
Yanlış vuruyor.
Ne olacak?
He. Haydi bakalım bir olsun.